Yo Media Türkiye.
Bazı insanlar doğuştan şanslı olurken bazıları ise kendi şanslarını kendileri yaratır. Şanslı kişilerin hayatında da olumsuz durumlar yaşansa da bu olumsuzluklar çok kısa sürede çözülmektedir. Şans dediğimizde aklımıza direkt para, aşk, iş ve arkadaşlıklar geliyor. iki bin yirmi üç yılında şansın yüzlerine güleceği bazı burçlar bulunuyor. İşte iki bin yirmi üç yılında en şanslı burçlar. Terazi. iki bin yirmi üçte aşk, servet ve başarı şansı en yüksek olan burç Terazi olacak. Zodyak'ın yedinci burcu olan Terazi, yirmi üç Eylül ile yirmi iki Ekim arasında doğanları yönetir. Aşkın, güzelliğin ve bolluğun gezegeni Venüs, hava burcunu yönetir ve bu kişileri yönetir. iki bin yirmi üç için yıllık burç, terazilerin bu yıl harika bir yıl geçireceğini öngörüyor. Hayatınızın hemen hemen her alanında yepyeni olanaklar ve önemli atılımlar yaşayacaksınız. Çoğunlukla hedeflerinizin peşinden gidecek ve yeni eylemlerde bulunmak için güçlenmiş hissedeceksiniz. Önemli yaşam ayarlamaları, daha hızlı ilerlemeniz için size avantaj sağlayacaktır. Hayatınızın hem parasal hem de evsel alanında önemli ölçüde kazanacaksınız. Hem maddi kazanç hem de yeni iş fırsatları sizi bekliyor. Yay. iki bin yirmi üç için yıllık burç olan Yay, bu yıl harika bir yıl geçireceğinizi öngörüyor. Hayatınızın her alanında yepyeni olanaklar ve önemli atılımlar yaşayacaksınız. Çoğunuz hedeflerinizin peşinden gidecek ve yeni adımlar atma konusunda kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Önemli yaşam ayarlamaları, daha hızlı ilerlemeniz için size avantaj sağlayacaktır. Burcunuzdaki iyi yerleştirilmiş gezegenler nedeniyle hayatınızda herhangi bir eksiklikle karşılaşmazsınız. Hem maddi kazanç hem de yeni iş fırsatları sizi bekliyor. iki bin yirmi üç için yıllık burç, yayların bu yıl harika bir yıl geçireceğini öngörüyor. Ekstra eğitim için yurt dışına seyahat etme ve istihdam seçeneklerini çeşitlendirme fırsatına sahip olacaklar. Aslan. Bu yıl size birkaç mükemmel olasılık sunacak ve her birini yakalamaya niyet etmelisiniz. O halde oldukça hareketli ve yoğun bir yıla hazır olun. Şanslısın, bu yüzden ne zaman gerekli olursa, inancını yitirmekten korkma. Aslanlar, bu yıl yaptığınız her iniş kusursuz olacak. Ancak iki bin yirmi üçte burcunuz talihli diye işinizde kaliteden ödün vermemeye özen gösterin. Hayatınızda daha yüksek bir başarı elde etmek için çok çalışın. Kariyer açısından iki bin yirmi üç yılı idealdir. Hem kamuda hem de özel sektörde milyonlarca iş açılmasına neden olacak. Tüm adayların hayalleri gerçek olacak. Özünde, bu yıl biriyle tanışacak ve delicesine aşık olacaksın. İkizler. Tahminlere göre en şanslı yıllarınızdan biri iki bin yirmi üç olacak. Bu yıl tüm hedeflerinizi gerçekleştirmeye başlayacaksınız. Bu nedenle bir hedef listeniz varsa hemen şimdi onlara doğru çalışmaya başlayın.
Hedefleriniz çok farklı şeyler olabilir. Bu şanslı yıl, işte terfi almak, sevgilinize evlenme teklif etmek veya yurt dışında okumak olsun, hedeflerinizi gerçekleştirmenize yardımcı olacak. iki bin yirmi iki için artık üzülme, neşelen. Çünkü iki bin yirmi üç size büyük bir şans getirecek ve yol boyunca öğrendiklerinizin hepsinden faydalanacaksınız. İkizler yerlileri, iş ve iş yerinde, özellikle internet girişimlerinde başarılı olacaklar. Spor ve sinema endüstrileriyle bağlantılı aynı kişiler, daha başarılı olmanıza yardımcı olacaktır. iki bin yirmi üç yılı iş ve karlılık açısından avantajlı geçecek. Çocuk, ev ve mali açıdan bu yıl umut verici ve iki bin yirmi üç size karışık sonuçlar getirecek. Boğa. iki bin yirmi üç yılına harika bir başlangıç yapacaksınız. Bu nedenle belki de eylemlerinizi düzgün bir şekilde organize edebilir ve planlayabilirsiniz. Önümüzdeki yıl için önemli kararları yılın başında almanızı tavsiye ederiz. Sevgilinizden sizinle evlenmesini veya yepyeni bir daireye taşınmasını istemek için en iyi zaman iki bin yirmi üç yılının ilk birkaç ayıdır. Tüm çabalarınızın başarısını garanti edecektir. Yılın başında kendinizi pek şanslı hissetmeyeceksiniz ama bunun cesaretinizi kırmasına izin vermeyin. Şansın olacak. İnsanlar genellikle hızlı kararlar vermekten korkarlar ki bu sizin durumunuz için tamamen yanlıştır. Bu yıl, para konusunda şansın o kadar da iyi olmayacak ama aşk hayatın olağanüstü olacak. O bireyin bir sonucu olarak hayatınız iyileşecek. Aşk hayatınızı değiştirirseniz, her açıdan önemli şanslar yakalayabilirsiniz. Başarı finansal, romantik ve eğitim alanlarından gelecek.